Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Caner. Yine size başka bir videoyla karşınıza geldim. Ee, bugünkü videomuz yine bir roadtrip olacak. Yani e, yolculuk yapıyoruz. New York'tan, Long Island'dan çıktım. Kuzeye doğru gidiyorum. Bilin bakalım nereye diye söylesem aklınıza belki Hababam sınıfının e, bir sahnesi gelebilir. Şener Şen bir yaz geldiklerinde demişti ki bilin bakayım ben neredeydim geçen yaz demişti ve göğsünü açıp demişti ki olimpiyatlara gitmiştim. Evet, ben de o olimpiyatların yapıldığı yere gidiyorum. Montreal'e gidiyorum arkadaşlar. Şansıma da iki tane kamyon geldi yani. Montreal'e gidiyorum. Ee, New York'un kuzeyinde kalıyor. Kanada'ya gideceğim. Kanada sınırından geçtikten sonra e, bir, bir saat sonra bir yer. Ama tabii yolda duracağım. Ee, mesela burası ilk durduğum yer. Şu arkamda gördüğünüz yer Test New York diye ufak bir kafe. Ee, içinde işte yiyecek falan var. Tuvalet falan var. Tuvaleti dışarıda gerçi ama bayağı temizdi. Ee, ben de böyle iki çöp kutusunun arasında size video çekiyorum. İlk kez gidiyorum. Daha önce Kanada'ya gitmiştim. Ee, Niagara tarafına, Niagara Şelalesi'ne gitmiştim. Eski videolardan izleyebilirsiniz. Orada birkaç videom vardı. Ee, özellikle havaların biraz soğumasını, sonbaharı bekledim buraya çıkmak için. Çünkü arkamda gördüğünüz gibi ağaçlarda renklerini değiştirmeye başladı. Bu yol, bu güzergah bu mevsimde çok güzel oluyor. Ben de bu e, deneyimi yaşamak istedim. Ve yola çıktım. Ee, şimdi Catskill diye bir yer var. Bakın şurada bir kartal uçuyor, görebiliyor musunuz? Şurada. Catskill diye bir yer var. Böyle bir e, dere kenarı bir kasaba. Hudson Nehri'ni besleyen derelerden biri. Ee, orada bir duracağım. Ondan sonra New York'un başkenti, New York'un başkenti demeyeyim de burada her eyaletin kendi baş şehri var. Albany. Onun üzerinden geçtikten sonra Lake George diye yine değişik başka bir e, turistik bir yer var. Orada orayı görmeyi planlıyorum ve e, geceyi orada geçireceğim. Orada arabada kalacağım. İlk kez e, arabamda kalmayı deneyeceğim. Başka daha önce e, bir arabam vardı. Onda kalmıştım ama yeni bir araba aldım. Onda kalmadım. Arabada geçireceğim bir gece. Ondan sonra da Montreal'e gidip Montreal'de yine bir gece e, bir otelde kalmayı düşünüyorum.
Montreal'den sonra da e, yine oranın doğusunda kalan Quebec City diye yine Kanada'nın bir şehri var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım, planımız bu şekilde. Şimdi yoldan videolar çekeceğim. E, gittiğim yerden çekeceğim. Birkaç partta olacak bu videolar. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, bütün videolara yorum yazmayı unutmayın. E, yaklaşık beş bin abonemiz var. E, yüz yüz elliden fazla video var kanalımda. Kanalı büyütelim. Umarım bu yolda beğenirsiniz. Ben de anı olarak yine bunu YouTube'a atacağım. E, kendime de anı, anı olacak. Çünkü insan unutuyor gezdiği yerleri. Videoları izleyip YouTube bizim için saklayacak ve biz de izleyeceğiz. Yola devam edelim. Size şimdi içeriği göstereyim. Hemen kafenin dışında böyle banklar koymuşlar. Arkadaşlar, insanlar otursun, mola versin, kahvesini, çayını içsin. Bugün şu an hava on iki on üç derece ama güneşli bir gün. Şöyle bir kafe koymuşlar. Hemen önünde dergiler falan var. Ee, içeride neler bulabileceğiniz yazıyor. Böyle çiçekler var. Biz de girip bakalım içeride ne satıyorlar. Size göstermek istiyorum. Sütler var günlük. Meyve koymuşlar. Bakın altı yetmiş beşe erik var. Bu tarafta kahve var. Şurada kahve dolduruyorlar. Halloween geldiği için kabaklar satışa çıkmış. yedi dolara kahve var. Burada sandviçler var. Acıkırsanız. Onlar da on dolar. Ve buraya yine ufak bir, e, işte yöremin balı, yöremin reçeli gibisinden bir yer yapmışlar. Peynirler var arkadaşlar. Böyle ufak, güzel zaman geçirebileceğiniz bir sistem koymuşlar. Bakın turşu satıyorlar. Yöremin turşusu on iki dolar. İçerisi de bu şekilde. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Yukarı doğru çıkarken New York'tan kuzeye yol genelde bu şekilde. Her taraf ağaçlık ve özellikle sonbaharda bu yolu tercih etmemin nedeni bu. Mükemmel bir manzara var. Ağaçların bu renk karmaşası, bir yandan yapraklar dökülüyor.
Yolda bomboş bir şekilde gidiyoruz. İnsanın ruhunu dinginleştiren bir ortam. Bakalım bu seyahatimizde daha neler göreceğiz. Şimdi yola devam ediyoruz. İlk durağımız daha önce de dediğim gibi Catskill. Catskill arkadaşlar buranın, e, insanların genelde trekking yapmak için gittiği bir alan. Dağlık bir alan. New York bildiğiniz gibi düz bir yer. Ama yukarılara doğru çıktıkça hem orman artıyor hem tepeler, dağlar artıyor. Bu Catskill'de e, şehir merkezinin Hudson Nehri'nin üstünde olduğu, e, ve, e, biraz bir on beş yirmi dakika araba kullandığın zaman dağların olduğu ve orada güzel yürüme alanların olduğu bir yer. E, bu gördüğünüz yol oraya gidiyor. Sağlı sollu ağaçlar. Yani burada şu an, e, bir beş yüz altı yüz metre sağda solda yerleşim yok. Olsa da çok seyrek evler var. Genelde buradaki, burada insanlar, hani köy burası, daha az insan yaşıyor. Bakın ortadaki refüje bakar mısınız? Yani iki şerit yol var. Ortadaki refüj dört şerit. Sakin, sessiz, e, muhteşem doğası olan, havanın temiz olduğu bir yer. Biz Hudson Nehri'nden yukarı doğru çıkıyoruz. Yani bu yol aslında, e, Hudson Nehri'ni takip ediyor. Hudson Nehri de biliyorsunuz Manhattan'ın, Manhattan'ın, e, sol tarafından geçen bir nehir. Sağ tarafında da East River var. Ee, New York'un, işte Brooklyn'in, Manhattan, Queens, buranın suyunu karşılayan barajlar bu bölgedeki sulardan elde ediliyor. Bu bölgedeki barajlardan. Yani barajlar tam nerede bilmiyorum ama su ihtiyacını buradan şey yapıyorlar, karşılıyorlar. Burası dediğim gibi, e, genelde tarımla geçiniyor. E, burada bildiğim kadarıyla şarap yapan yerler var. Yani demek ki üzüm falan oluyor burada.
İnsan, yani burası New York'a çok uzak değil. New York iki saat araba kullanarak buraya geliyorsunuz. iki iki buçuk saate. Bir hafta sonu için millet çoluğuyla çocuğuyla geliyor. Burada bir farmda takılıyor, yemek yiyor, şarap içiyor. Sonra akşam dönüyor. Yani şöyle düşünün, İstanbul'dan çıktınız, Şile'ye gittiniz, döndünüz gibi bir durum. Ben de şimdi burada bakın araba tırmanıyor gördüğünüz gibi. Şu an bayırdayım. New York'ta bu yok. Tırmanma falan. Ee, ben Montreal'e gidiyorum ama yol üzerinde bir iki şehre uğrayacağım. Dediğim gibi arabada yatacağım. Yatabilirsem bir gece, yatamazsam otele geçeceğim. Ben de bir şekilde denemek istiyorum. Çok tesisatım yok ama e, arabaya bir uyku tulumu aldım. Bir tane yorgan, bir tane yastık aldım. E, arka koltuğu yatırıp yatmayı deneyeceğim. Bu aralar biliyorsunuz moda, herkes S U V araç alıp arka koltuğu yatırıp orada yatıp otele para vermiyorlar. Ben de otele para vermek istemiyorum açıkçası. Amerika'da oteller koronadan sonra arttı. Yani yüz dolara otel kalmadı. En kötü yerler bile yüz elli iki yüz istiyor. Kahvaltı dahil değil. Zaten kahvaltı da verse bir kuru ekmek veriyor. Ee, bir dolara satılan ekmeklerden üstüne e, krem peynir falan kahve alıyorsun yani. Öyle çok hoş. Bir de yumurta veren yerler de oluyor. Haşlanmış yumurta. Öyle Türkiye'deki kahvaltı gibi değil. Ama ortam muhteşem ya. Yani sırf şu şeyleri görmek için yola çıktım zaten. Sonbahar görünümü, ağaçlar, e, kırmızı yapraklar, yeşil yapraklar, kahverengi, doğanın bütün tonlarını görebildiğimiz bir yolculuk oluyor bu. İnanılmaz. Bir kırk beş dakika sonra ilk durağıma varacağım. Ondan sonra da ana bir, bir buçuk saat falan herhalde ikinci durağım olacak. İnşallah gün batmadan yetişebilirsek oraya. Orada da video çekeceğim. Devam. Catskill kasabasına birazdan geliyoruz. Ee, kasabaya girmeden önce böyle sağa solu size göstereyim diye videoyu açtım. Bu adam biri karşıya geçiyor. Ne o? Postacı mı?
Şimdi arkadaşlar sol tarafta dağlar var. Ee, dediğim gibi New York genelde düz bir yer olduğu için burada da sıra dağlar var. Catskills dağları diye geçiyor. Sol tarafımızda kalıyor. Ağaçlardan görünmüyor. Ve hemen yine dağlardan önce Hudson Nehri var. Şimdi bir köprüden geçeceğiz oraya giderken. Daha önce bir tane kırmızı köprüden geçtik. Oranın şeyi çok güzeldi, manzarası, ama o ara video çekmiyordum. Şu an çekeceğiz.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the second exit onto New York twenty-three West.
Uzun yolda giderken G P S'in sesini açıyorum. Çıkışları kaçırmamak için. Çünkü birkaç kere oldu kapalı gittiğim zaman kaçırıyorum çıkışları. Evet, buradan bakın buraya göbek koymuşlar. Bu sağ tarafta da otopark mı lan burası? Ne böyle anasını satayım. Şöyle. Orada bir park gibi bir şey yapmışlar.
Exit the traffic circle onto New York twenty-three West.
Evet.
Continue on New York twenty-three West for one and a half miles.
Evet, karşıda dağlar var mesela. Şu an görebiliyorsunuz. Üzüm bağı var sol tarafta. Üzüm tarlası. O bayağı da büyük. Şimdi karşıda bir köprü var. Köprüden geçeceğiz. Ve Catskills dağlarına, Catskills kasabasına varacağız. Şu an Hudson Nehri'nin üzerinden geçmeye başladık. Altımızda bir Hudson Nehri'nin kolu vardı. Abi bu Hudson Nehri çok geniş arkadaşlar. Geniş ve derin bildiğim kadarıyla. Çünkü bu, bu nehir üzerinde, e, şey yapıyorlar. Cruise, gemi turları düzenleniyor. E, eskiden hatta Kanada'dan falan, e, bu dere üzerinden gelirken millet New York üzerinde atlayıp kaçıyormuş Amerika'ya. Gemiden atlayıp. <laughs> Yani öyle şeyler duymuştum. Şu an en geniş bölgesinin üstündeyiz. Yani genişliği bir İstanbul Boğazı kadar var derenin, şey, Hudson Nehri'nin genişliği.
Gördüğünüz gibi zaten köprüden de anlaşılıyor. O ilk başladığımız yer viyadüktü. Orada da su vardı da bu köprü asıl nehrin e, sağ sol istikametindeki genişliği hemen hemen bir Boğaz Köprüsü kadar. Yalnız bu yollarda giderken hani sağda solda cep yapmamışlar durmak için. Arada bir durayım falan desen. Ha, bakın burası, bu cep burası da paralıymış aslında. Gördünüz mü? Şu, şurası para alıyor. Kim bilir kaç para alacak bu köprüden bizden. Çat diye yapıştırdı parayı şu an. <clears throat> Bu eee, arabayla dediğim gibi giderken sağda solda böyle welcome to the şeyler yok. Bakın burada yazıyor mesela. Catskill kasabasına, köyüne hoş geldiniz diyor. Ama bunu her yerde demiyor.
In one thousand feet, turn left onto Spring Street.
Yolda yolda gelirken birkaç yer vardı. Mesela onlarda acayip acayip isimler var. Buraya eskiden e, işte İngilizler, Hollandalılar falan geldiği için bazı isimler böyle uzun. Fince gibi, hani İzlanda'daki köyler gibi veya Norveç'teki değişik isimler var. Neyse birazdan gireceğiz köye. Bakalım köy nasıl. Şehir merkezine doğru iniyoruz şu an.
In one thousand feet, turn left onto Main Street.
Main Street. Main Street hemen hemen her bölgede var. Yani ana cadde anlamına geliyor. Ee, yine şehrin, kasabanın merkezine doğru gidiyorum şu an. Size de bunun videosunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir yer. Ee, eski
At the light, turn left onto Main Street, then you will arrive at your destination.
eski binalar var. Burası tam merkez. Şu ileride bir köprü var yine bir derenin üstünden geçen. Şimdi bu Main Street üzerinde bir park yeri bulup arabayı park edeceğim. Biraz kasabada yürüyeceğiz. İnşallah park yeri bulabiliriz. Çünkü mesela Boston'a gitmiştim. Bir tane park yeri bulamadım. Yani araba park etmek böyle şehir merkezlerinde çok zor oluyor. Şöyle gideyim ya. Sağa gidelim. Sağ daha müsait gibi. Ah, park metre koymuşlar.
Head north on Main Street toward Howard Street, then turn left onto Factory Street.
Evet. Şurada duralım bakalım. Şehir merkezi burası. Şöyle bir karşıya geçeyim. Arkadaşlar eski Amerikan filmlerindeki kasabalar gibi bakın sağlı sollu binalar. Ortası boş, ana cadde. Hani şuradan bir bar çıkacak gibi falan. Aynı restoranlar. Burası da bankaymış. Bakın şurada Catskill Saving Bank diyor. Bura, birazdan buraya geri döneceğim. Arabayı buraya park ettim. Şurada Ee, yemek yiyeceğim burada bir yerde. Arabayı da park etmek için sokakta e, park metreler var. Yarım saati yirmi beş kuruş. Bakın şurası da courthouse'muş, yani adliye. Adliye olduğu için polisler falan var demiş şurada adliyenin önünde. Buraya da bir yol çalışması yapıyorlar. Şimdi şu aşağı doğru bir köprü var. Orayı orayı ee, oraya baktıktan sonra zaten ufak bir yer burası. Yolda devam edeceğiz. Asıl olay bu yolun devamında işte o ilerideki dağlarda ee, işte oteller, kamplar falan filan var. Orada insanlar gidip oraya orada kamp yapıyorlar ya da yürüme yapıyorlar falan filan. Burası da şehrin merkezi, dediğim gibi adliye var, banka var, belediye belediye falan buralardadır. Evet, burada yine Catskill Deresi diye geçiyormuş burası. Böyle bir yer var. Şu ileride köprü var. Hemen yanında tren yolu. Oo, araba geçerken sallanıyor. Bu tarafta millet botlarını falan park etmiş. Bakın şurada. Şurada ufak bir restoran gibi bir şey var. Adam bir şey dedi ama anlamadım. Durum bu. Bu da şehir merkezinin bu taraftan görünümü. Bakın şu binalar falan hep eski binalar. Görüyor musunuz şunu? Derenin kenarına yapılmış. Zamanında gemi yolculuğu falan yaparken işte gemilerle burada demek ki durup mal falan indiriyorlardı. Bakın şurada bir ufak bir iskelesi var. Durum bu. Şimdi Catskill kasabasından çıkıyorum arkadaşlar. Yani çok aşağı tarafta bir şey göremedim. Ana cadde burası zaten, böyle ufak yerlerde ana caddede oluyor her şey. Birazdan ee, bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra çıkıp Lake George'a devam edeceğiz. Saat zaten dört oldu. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Lake George'a geçeceğiz. Orayı izleyeceğiz. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.